Normal tornavidayı alayım. Bunlar buzdolabı magneti, kalem başlıkları bunlar. Şöyle saç tokaları falan var. Bunlar simli ipten e, yaptığım örgü ipler. Şöyle kardan adamımız var. Şöyle seni seviyorum yazılı. Şöyle yine örgü iplerden yaptığımız küçük çocuk oyuncakları var. El emeği. Sakarya, bir tarafında Türkiye yazıyor. Yani rüzgar dönüyor ya balkona asıldığı zaman. iki üç yıldan beri e, hobi olarak başladım. Bahçeme e, hobi olarak ektim. Yani ağaç çiçeği. Ondan sonra aklıma böyle fikirler geldi. Yaptıkça kendimi geliştirdim. Yani el emeği deyince elde ne yani ne gelirse ahşaptan tutun, e, su kabağından, e, çam kozalağı dediğimiz her şeyden, yani hepsi bir araya gelince böyle güzellikler çıkıyor işte. Yani renkli renkli hayatıma e, bu şekilde de renk katmaya çalışıyorum. Aslında imkan el verseydi e, niyetim, hedefim bir dükkan açmaktı. E, su kabağı, el emekleri üzerine tamamen ama e, olmadığı için e, evden, evin balkonunu, hani tam da bitmemiş hali, e, atölyeye çevirdim. Bir yandan e, hem çalışma şeysi hem sergi olarak ekiminden e, şu avizeye dönüşünceye kadar hepsi kendime ait. Tasarımı, e, elektrik tesisatı, her şeyi, elektrik malzemelerinin ampullerine varıncaya kadar bütün tasarımı bana ait. Yani e, içinin işlenmesine dahil varıncaya kadar bana ait. Artık siparişlere başladım. İnternet üzerinden e, kendi e, Facebook sayfamda, e, Instagram'da e, sayfa açtık. E, kendi resmi sayfamı. Oradan satışlar, siparişler özel e, yapım, yani özel isim olarak e, geçiyor. Masaüstü, abajur şekli falan olarak. Artık daha da geliştirdik. Daha da hani E, güzel şeyler olacak inşallah, yani umuyorum, ümit ediyorum. Türkiye'nin her yerine e, gönderim yapıyorum. Hedefim e, yurt dışına e, gönderim yapmak. Oradan e, sipariş alıp kendimi daha da geliştirmek istiyorum. Atölyeyi büyütüp e, inşallah şartlar ne olursa Türkiye'miz e, daha güzelleştiği bir günde e, bir dükkan açmak, oradan devam etmek istiyorum. Aileme, eşime, çocuklarıma e, bu şekilde e, katkı sağlamak istiyorum. Bütün bayan kardeşlerime sesleniyorum. İmkanları siz yaratacaksınız. Boş zamanı siz bulacaksınız. Zamanı e, siz zamana değil, zamanı size uyduracaksınız. Hiçbir şey için çok geç değil. Hayat e, yaşamaya değer. Hayat çok güzel. Hiçbir şeyden geç kaldım demeyin. Hayat neresinden tutarsanız tutun. Farz edin ki bir otobüsü kaçırdınız. Geriye dönmeyin. Bir sonraki otobüsü bekleyin. Hayata oradan nereden tutunabilirsin? Hayata küsmek doğru değil bence. Hayata küsecek e, bahaneler aramayalım. Yani hayat insana e, toz pembe değil. Yani şöyle renklendirebilirsin hayatını. Yani hiçbir şey istediğimiz gibi olmayabiliyor. Yani bu şekil e, böyle bizim elimize çok iş düşüyor. Yani e, zaman değerlidir. Yani zaman çok güzel bir şey ama bir şeylerle uğraşmalı insan. Yani e, vakit geçirecek şeyler. Bazıları diyor işte e, boş iş nasıl yapıyor? Ben severek yapmıyorum. Sevmezsen bana bunları hiç kimse yaptıramazdı.